Batman yarıştan çok hızlı iniyor ve düştü.
Bu kim? Bu kim?
Örümcek adam iniyor ama
Örümcek adam da indi. Şimdi sıradaki kim?
Batman iniyor.
Batman bir daha mı yarışıyor? Kaç kere Batman yarışıyor? Parkuru tamamladılar mı?
Örümcek adam.
Örümcek adam bir daha indi.
Ama motor yandı ama gitti.
Motoru mu yandı? Dur.
Ama da Ferrari üstü de, demir adam düştü.
Recep abi yarışmıyor mu Recep abi?
Yok, Recep abi bir yerde. Recep abi.
Recep abi yok mu yarışta?
Recep abi kalmış burada.
Hangisi Recep abi?
Sonra Recep abi ne yapar?
Recep abinin arabası mı o? O kim?
Şurada mavi bir adam vardı, onun ismi ne?
Flash mıydı? Yok, Flash değil. Neydi o mavi adamın adı ya? Unuttuk. Örümcek adam da maviydi.
Flash düşsen daha değer tutuyor bir.
Allah. Recep abinin araba yolda kalmış ama. Recep abi denebildi mi? İndi mi Recep abi de?
Ama o biraz motoru hasar gördü.
Ee, senin parkurun aşağısında fil mi var?
Eh, senin parkurun ayağında neden senin var dedi.
E, onu koymuşsun. Ah, Recep abi bitiriyor. Recep abi bitiriyor. Recep abi bitirdi. Evet.
Recep abi, yarışçı, Şeytan abi, Kötü abi, Keçi abi, Vedit abi, Menes abi, Didit abi, Fatih abi, İlke abi,
Saydım bu adamlar kim? Ben tanımıyorum bunları.
Vedit abi, uyar beyaz kara adamla bir kanat ve üstünde kaçtım ve benim dedim ve oldu ve sen dedi ve sen bir kundu ve ve kötü var tarla ve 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 diyor. Yani şu ilk başlayacak gibi sanırım. Yarışımız ilk başlayacak gibi sanırım.
Ama parkurun başına geçmedi hepsi. Parkurun ortasında kaldılar.
Orada patam ve sütü kadar bu tuttu.
Hmm.
Hmm.
Hasar gördü. Bir tek hata duvara düştü, taş yolda gitti.
Şeyde yarışsın. Neydi o? Küp.
Düştü var,
Çubuk adam mıydı? Çubuk adam mı? Bir adam daha vardı ya.
düştü. Piti katara düştü o da.
Oho, hepsi parkuru tamamlıyor bunların.
Bu da gitti. O da gitti.
Nereye gidiyor bu da bu da bu da bu da?
Bu da gitti şöyle.
Ha, parkuru tamamlayamadı. Motoru yandı.
Yanında da biraz hasar gördü ama da iyileşti.
İyileşti mi araba?
Evet, ama biraz bu da hasar gördü. Ama ta çarptı. Bu da biraz iyileşti.
Oo, yarışı hepsi tamamladı mı?
Örümcek abi parkurumu tamamladı örümcek abi ama ama bu arada örümcek abinin gibi değil, Batman Recep abinin, bu da Batman'in seti arabası. Bu da Batman'in değil, o mavi adamın bu da bu da siyah bir adam ayakta.